Herkese merhaba. Misafirhane kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere havuç salatası, diğer bir adıyla tarator tarifi vereceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, hem malzemelerimizi sayalım hem de yapmaya başlayalım. Öncelikle bir buçuk su bardağı yoğurdumuz, dört beş adet havucumuz, bir diş sarımsağımız ve bir tutam da tuzumuz var. Siz istediğiniz ölçülerde kullanabilirsiniz malzemeleri. Havucu arttırabilir, tuzu da kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ilk olarak havuçlarımızı rendeliyoruz. Havuçlarımızı rendeledik. Artık kavurma işlemine geçebiliriz. Tavamızı ocağımıza aldık. bir iki yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı ekliyoruz. Yağımızı biraz kızdırıyoruz burada. Daha sonra havuçlarımızı kızdırdığımız yağın üzerine ekliyoruz. Yaklaşık beş altı dakika boyunca kavuruyoruz havuçlarımızı. Havuçların diriliğe gidene kadar kavurmaya devam ediyoruz. Havuçlarımız istediğimiz kıvama geldi. Artık havuçlarımızı soğumaya alabiliriz. Havuçlarımız soğurken biz de aynı zamanda sosumuzu yapalım. Evet arkadaşlar, yoğurdumuzun içine ezdiğimiz sarımsağımızı ekliyoruz. Bir tutam tuzumuzu ekliyoruz. Ve isteğe bağlı olarak bir yemek kaşığı mayonez ekliyoruz. Biz burada ev yoğurdu kullandık. Siz ister istediğiniz şekilde yoğurdu kullanabilirsiniz.
Tüm malzemelerimizi ekledikten sonra yoğurdumuzu iyice karıştırıyoruz. Karıştırdığımız yoğurdun içine iyice soğumuş olan havuçlarımızı da ekliyoruz. Burada havucun soğumuş olması önemli bir nokta. Siz de ona dikkat edin. Evet, gördüğünüz gibi bu kadar basit. beş dakikada hazırlanabilecek bir tarif. Biz bütün detaylarını sizinle paylaşabilmek için biraz uzatmış olabiliriz. Daha sonra ağzını streç ile kaplayıp buzdolabında otuz dakika bekletiyoruz. Beklettiğimiz salatamızı dolaptan aldık. Ve salatamızı servis tabağına alıyoruz. İsterseniz içine mısır da ekleyebilirsiniz. Servis tabağına aldıktan sonra harcımızı yayalım. Üzerine iki yemek kaşığı zeytinyağı gezdirelim ve cevizle süsleyelim. Havuç salatasının içine ceviz eklemek size kalmış. Havuç salatamız hazır. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Videoyu beğenmeyi, takip etmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.